Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmadan ve güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. İki rengim var. Yeşil ve bordo. Yeşilin markası Altın Başak elli numara, bordonun Suni İpek Leylak. Yazmam desenli gördüğünüz üzere markası Reyyan. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben önceden bu şekilde modelimin arasını üç pırpırla süsledim. Ben size bordo rengini gösterdim arkadaşlar. Şöyle yazmamda hem pembe var hem bordo rengi var. Bu seferlik pembeyi kullanmayı düşünüyorum. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Girişte sizlere bordoyu gösterdim. Karışıklık olmasın. Evet, hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. Şöyle birinci zürafama aşağıya indim. İkinci zürafamı şöyle yaptım. İki tane bir iniş zürafamız, ikincisini de arada bırakıyoruz. Üçüncü zürafamı ara kısmını yapmak için oluşturdum. Bir, iki tane zürafa boş arada kalıyor. Şöyle üçüncünün başına geri dönüyorum. İyice yaklaştırayım. Hemen zürafamın içine batarak bir, yine aynı zürafama iki ve üç. Zürafamızın içine üç tane pırpır yapıyoruz. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Tekrar ikinci zürafamı iki tane zürafa arada bırakıyoruz. Üçüncüyü tekrar süslemek için ikinci, üçüncü zürafama geri dönüyorum. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Tekrar zürafamızın içine üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Ara kısmını bu şekilde süslüyoruz arkadaşlar. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Modelimin arasında dört tane boş zürafa yeterli diye düşünüyorum. dört tane boş zürafa bırakacağız. iki, Şöyle diğerine geçtim. üç ve dört. dört tane boş zürafa bırakarak hemen bir tane boş zürafa arada bırakıyorum. İkinci zürafama batarak burada bir yuva oluşturuyorum. Hemen yuvamın başına geri dönüyorum. Yuvamın içine batarak burada bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Şöyle tekrar yuvamın içine iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakalım. İşlemimizi tekrarlıyoruz. Bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. iki. Yine bir pırpır yaptım. Tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. üç. Bu şekilde üç tane sinek kanadı buraya oluşturduk. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Bu tarafa da dört tane boş zürafa bırakacağız. iki, hemen üç ve dört. Beşinci zürafamı tekrar ara kısmını süslemek için yaptım. Beşinci zürafamın başına geri dönüyorum. Yine burada aynı başta yapmış olduğumuz gibi üç tane pırpır yapıyoruz. bir, iki ve üç. Ben birkaç tane daha yapacağım. Gülüm için ipimi alıp geleceğim. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ben model çıkardığım için dört tane arasında süsleme yeterli buldum. Üçerli pırpırlarımdan sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Hemen ikinci rengimle şöyle birinci sinek kanadımın şöyle iniş ipini batarak burayı iki düğümle sabitliyorum. Hemen sabitlediğim yuvamın içine batarak burada bir pırpır yapıyorum. İyice sola kaydıralım. Tekrar iniş ipime battım. Burada yine bir pırpır yaptım. Aynı boyutlarda. Pırpırımın tepesine çıkıyorum.
Aynı pırpırıma batarak burada pırpırlar yapıyorum. bir, şöyle yine aynı pırpırıma battım. iki, aynısına üç. Toplamda üç tane pırpır buraya yaptık. Şöyle iyice sola doğru kaydırıp düzeltmeler, düzeltmeler yapalım. Hemen yeşil iniş ipimin içine geri iniyorum. Hafif inerken ipimi bol bırakıyorum. Çok da bombeli olmasın arkadaşlar. Şöyle bu şekilde olması yeterli. Tekrar yeşil iniş ipime batıyorum. Burada yine bir tane pırpır yapıyorum. Hemen buradaki işlemimiz bitti. Diğer sinek kanadımın iniş ipine batıyorum. Burada hafif bir şöyle geçiş payı bırakıyorum. Tekrar iniş ipimi batıyorum. Burada bir pırpır yapıyorum. Sola doğru kaydırıyorum. Tekrar aynı iniş ipime batıyorum. Aynı boyutta bir pırpır daha yapıyorum. Hemen pırpırımın başına geri dönüyorum. Aynı dönmüş olduğum pırpırıma batarak burada tepede üç tane pırpır yapıyorum. Birinci aşamayla aynı bir, iki ve üç. üç tane pırpırımızı tamamladık. Sola doğru iyice kaydıralım. Ütü bile gerektirmeyen bir model olacak inşallah. Yeşil ipimin içine şöyle iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakıyoruz. Tekrar yeşil iniş ipime batıyorum. Yine burada bir pırpır daha yapıyorum. Hemen diğer, burada işlemimiz bitti. Diğer sinek kanadımızın şöyle iniş ipine batıyorum. Burada yine hafif bir geçiş payı bırakıyorum. Şöyle yine aynı iniş ipime batarak aynı işlemlerle bir tane daha buraya yapıyorum. İki pırpır yapıyoruz. Tepeye çıkıyorum ve burada üç tane pırpır yapacağım. Hemen küçük bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Her gün sizler için farklı farklı modellerde yepyeni modeller İğne Aşkım kanalımda paylaşıyorum. Desteklerinizi esirgemeseniz çok çok sevinirim. Olumlu olumsuz bütün yorumlarınız benim için çok önemli. Bir beğeni de yaparsanız beni çok sevindirirsiniz.
Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, hemen küçük bir hatırlatma yaptım. Şurayı da bitirdim. Hemen buradan ipimi keseceğim. Üçüncü aşama için ipimi alıp geleceğim. Evet, hemen ipimi kestim oradan. Buradan tekrar yeşil ipimi takıp geldim. Sizler farklı renkler yapabilirsiniz tabi yazmalarınızın rengine göre. Ben tepeyi de şöyle yeşil kullanacağım. Hemen birinci dalımızın ortadaki pırpırına batarak iki düğümle ipimi sabitleyeceğim. İpimi kısa taktım. Küçük bir işlem yapacağız. Hemen yine sabitlediğim pırpırıma batıyorum. Burada bir pırpır yapıyorum. Minik bir pırpır. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar pembe ipimin içine iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakalım, gerilme olmasın. Tekrar tepeye çıkıyorum. Tekrar pırpırımın, pembe pırpırımın içine iniyorum. bir, iki ve tekrar tepeye çıkıyorum. üç tane iniş çıkışımız, üç tane pırpırımız olacak. Bu şekilde tekrar tepeye çıktım. İyice çekelim ipimizi bu şekilde görüntü elde edebilmek için. Şimdi ben buradan ipimi keseceğim. Tam kökten kesmeyeceğim arkadaşlar. Hafif uzun bırakacağım. Bu şekilde. Hemen diğer pırpırımızın şöyle birincisi, ikincisine, ortadakine batarak yine aynı işlemlerle buraya da bir tane daha yapacağız. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Bir pembe pırpırımın içine iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Pırpırımın içine iniyorum. Yuvamın içine. Ve tekrar tepeye çıkıyorum. Bu şekilde üç taneden oluşacak. Hafif çekelim bu görüntüyü elde edebilmek için. Ben buradan ipimi keseceğim. Hemen ara kısmı için geleceğim. Şöyle ara kısmına geldik. Pembe ipimi tekrar taktım. Şöyle bir tane pırpır bırakıyorum. Ortadakine batarak burayı iki düğümle sabitliyorum. Tekrar sabitlediğim pırpırıma batıyorum. Burada bir pırpır yapıyorum minik. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum.
Tekrar tepeye çıkıyorum. Burada da iki tane iniş çıkışımız olacak. Bu şekilde iyice çekelim. Süslememizi bu şekilde yapıyoruz. Ben hemen kalan kısımları da aynı bu şekilde tamamlayacağım. Son halli bir fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Tek kelimeyle şöyle netleştireyim. Tek kelimeyle harika oldu. Tek renk yazmalarınıza da çok çok yakışacağını düşünüyorum. Alt kısma siyah serdim. Çok parlama yapmasın diye. Evet arkadaşlar, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama altmış beş yetmiş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.